Üf, rap. Come on man, come on. Yeah. Amına koyayım. Geldik yine Sezdim'le birlikte. Ne diyeceğimi unuttum çünkü. Hand of Beat, Iron Sky. Gökyüzü çok fena demirden yapılmış durumda. Senin haberin yok bundan. Homelander'ın sözlerini unutma. Ne dedi sana? Özür dile hemen, duymak istiyorum dedi. Söz dinlemek lazım bazen bu hayatta. Dinlemezsen, kötü bir çocuk olursan sikerler götünden. Bilirsin bunu, unutmazsın. Sezdim sana hatırlatır gün ve gün, yıl ve yıl. Çünkü 4 yılda yapıyoruz biz bu işi. Asla sekmez. DualShock 4'ün pil seviyesi düşük. Bunu da sakın unutma işte. Yeah. Oynayamazsın Far Cry 4. Pilim biterse eğer oynatmazlar. Klavye mouse takamazsın. Götüne takamadığın gibi. Şimdi girecek Mete tanırsınız. Sikmiştir götünüzden zamanında. Evelallah. Agam onu da yapmıştır, merak etmeyin. Ben de siktim o da şimdi. Ne kadar bölüştük bilmem.
Hayrola amına koyayım?
Siktik.
Kim kimi götünden sikmiş? Hem ayrım dökülmesin hem götün sikilmesin. Sen neyden bahsettiğinin farkında mısın? Hanto, zırto, gerizekalı aptal. Kaban gibi çok güzel oldu. Akademi döner gibi. Her şey çok güzel. Her şeyi görmen lazım aslında. Stray gibi. Savaşın tanrısı gibi. Red Dead Redemption gibi olmalısın bu dünyada. 4 değil, 5 değil. En azından 5 defa özür dilemelisin. 5 defa özür dile, 1000 defa şükür et. Bu Allah'a bak diyecektim ama diyemedim işte. Bremen 1827, Bremen 1828. Ne fark eder ki, aradan sadece bir yıl geçmiş değil mi? Fark etmez abi. O bir yıl her şeydir. Ben bir yılda ne yaptım biliyor musun? YKS sınavına girdim. YKS sınavına girdim. Bir yılda. Hayatımın en önemli dönemiydi. Çok iyiydi. AYT'den çıkınca. Fil balinası gibi kükredim. Fil balinası gibi siktim. 5 değil, 6 değil, en azından 10 defa siktim ben fil balinası gibi. Bremen 1827 işte bu yüzden daha önemli Bremen 1828'den. DualShock 4, DualShock 5, 4 ile 5 bu rap'in konusu oldu bence artık. Bir yanda Spotify, bir yanda Rendered Recorded, Sliced Audio Effect. Gerçekten Homelander'ı dinle. Bu gerizekalı dediklerini dinle. Ay bizi duyabilir, pardon özür dilerim. Homelander bizi duyabilir. Homelander bizi görebilir. Homelander bizi dövebilir ve Homelander bizi sikebilir. Mustafa Kemal Atatürk, Napolyon, Light Yagami, Patrick Bateman.
Mustafa Kemal Atatürk. <laughs> White Yagami.
Patrick Bateman.
Patrick Bateman. Gel kanka gel. Beraber. Mustafa Kemal Atatürk.
Türk.
Patrick Bateman.
Patrick Bateman yanlış söyledik.
Biliyorum.
Tamam.
Seni seviyorum. Utku aşkımsın.
Kanka sen de benim.
Aşkım kanka aga.
Aga kanka bebeğim.
Aşkım kanka aga bebeğim.
Bu sevgili rap aslında. Sürpriz. Düet bu aslında. İşte girdik yine götünüze ama bu sefer sevgiliyken girdik, haberiniz yok. Çoktan sevgili olduk. Bu da aslında haber vermiyor hepimiz. Tüm dünya duysun Sezgin artık sevgili olduğunu.
Duysun duysun sezdim artık sevgili oldu sevgili.
80 derece kolonya uçar oğlum. Kalmaz öyle yerinde. Biz de kendi yerimizde kalmayız. Straight olmayız her gün.
Uçarız kanka.
Uçarız göklere.
Uçarız. Nereye?
Göklere.
Aynen. Bitti.